Evet yürek güzel dostlarım. Hani o benden yumurta tahrit postama katacağım bir öncü istiyorum diyenler. Alın size öncünün kralı baba. Bakın öncünün kralı. Abi nasıl? Bak bozuklara bakın abi. İçten ve baştan bozuk. Yine burada içten ve baştan bozuk. Sanki kurban oldum Allah özenerek yaratmış baba bunu. Güzel bir mavili arkadaşlar. Alın size yumurta tahrit öncü. Peki bu yumurta tahrit öncümüzün dişisi nedir abi? Bakın dişisi de önde geliyor. Onu da göstereceğim abi size. Aha. Bakın abi aynı boncuğu taktım ki karıştırmayın. Çünkü ben 6 çift kuş almışım. Hepsi böyle dişilerin hangisi olduğunu bileyim abi. Alın size öncünün dişisi de öncü abi. Bakın abi görüyorsunuz çok güzel bir mavili dişi. Yumurtlamaya da garantilidir. Bu dişiyi de uçurun. Bununla da cülüklerinizi eğitebilirsiniz abi. Bu da uçuyor. Bakın yumurta tarif öncü isteyenler. Yumurta tarif öncü isteyenler kaçırmasın. Bak başta söylüyorum size. Peki bir tane daha öncü göstereyim abi. Bir tane öncü daha göstereyim. Al abi. O da böyle bozukludur abi. Çok güzel bir bozuklu. Çok güzel bir bozuklu abi. Bakın görün abi. Şöyle bir çift dişili erkekli yine önde kaçıyorlar abi. Dişili erkekli bakın. Çok güzel bir cülük eğitmenliği de yapar. İyi öncülük de yapıyor. Bak postada öncülük de yapıyor arkadaşlar. Bakın dişili erkekli uçurun. Önde gelmezse mal benimdir abi. Bakın abi. Erkek budur. Öncü. Öncüsü yani iki çift öncü abi. Ben size daha ne yapayım? Ha. Aha. Gelin abi gelin gel. Allah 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 Allah. Abi size bunu göstereyim. Yemin ediyorum. Bakın şu gördüğünüz gerdanlı mıskalı. Bakın gerdanlı, küpeli, akıtmalı. Çok güzel abi. Bakın arkadaşlar görüyorsunuz kanatlara bakın. Kanatlarda hiçbir sıkıntı yok. Maşallah Allah'a esirgesin. Boz bir sakar. Çok kaliteli bir arkacıdır. Çok çırpınıyor arkadaşlar. Çok çırpınıyor. Al ben size onun dişisini göstereyim abi. Al. Al abi. Çok güzel bir mavili zırhlı dişiye çift. Bu dişiyi de uçurun abi. Bu dişi de çok hareketlidir. Bakın böyle çift abi. Çok arkalı bak. Arkası çok iyi. Çok seri çıkışlı. Alın abi. Size böyle bir çift daha. Alın. Etti mi size 3 çift? Etti mi size 3 çift baba? E peki sakarlarımız olmazsa olmaz. İşte Adana'da benim kuşum sakar, damımda sakarım yok diyenler. Şu küpelerin güzelliğine bakar mısınız? Şu kuşun güzelliğine bir bakın abi. Şöyle dur kamera. Şöyle Allah Allah Allah. Bu nasıl sevmek? Allah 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 Allah. Bu nasıl sevmek? İşte sakar abi. Kuyruk bayrak gibi. Kaybın içerisine girer. Bana mısın demez abi. Peki dişisi ne? Peki bunun dişisi nedir abi? Size onun dişisini de göstereyim. Gel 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 kızım gel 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 abi gel gel gel. Gel abi bu prensese çit abi, bu prensese çit. Bakın abi bu dişidir abi. Çok kaliteli bir dişidir. Bak buna değineceğim. Bundan yavru alın. Bu sakardan bakın buna sakar küpeli sakara çit. Demin ki gösterdiğime bakın. Bunlardan yavru alın. Alın ben seviyorum abi. Garantili abi. Kanat kuyruk bayrak abi çok güzel.
Abi bakın uçuyorsa uçuyor, uçmuyorsa uçmuyor abi. Bakın en sonki sakarımız genç, çok güzel bir sakar. Bakın Allah'ım esirgesin. İşte işten bozukluğu bakın bir tane işten bozukludur. Bunu size göstereyim abi, işten bozukluğu. Yalnız arkadaşlar bakın bu kuşumuz hamdır. Kanat hamlığı vardır, bilginiz olsun. Neye çit abi? Neye çit? Çok güzel bir sakarımıza çittir. Bakın bu kuşumuzun da kanat hamlığı vardır. Sonra Azar abi bize söylemedin deme. Bu da onun dişidir. Güzel böyle bir boru patik. Çok güzel bir sakar çit abi. Bu sakarımız da böyle ki 6 çift kuşumuz var abi. 6 çift kuşumuz var. Bu 6 çifti isteyenler 0531 896 74 19. Yine söylüyorum 0531 896 74 19. Sonra Azar abi sana nasıl ulaşacağız demek. Gel abi gel bunları çek abi. Gel abi gel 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 gel. Kurban aç abi de. Abi isteyene 3 çift bak 3 çift sakar 3 çift de mavili Allah'ım esirgesin baba. Allah'ım esirgesin. Yumurta tarih önce istiyorum diyenler. Batarlı arkacı istiyorum diyenler. Çok çırpınan arkacı, çok çırpınan öncü istiyorum. Arayın baba. Allah'a emanet.